Değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan ayının sevilen tatlılarından güllaç hazırlıyoruz. İlk olarak tenceremize iki litre süt ekleyelim. Üzerine üç su bardağı toz şeker ekleyelim. Karıştırıp ocağımıza alalım. Bu aşamada sütümüzü kaynatmıyoruz. Şekerimizin erimesi yeterlidir. iki yemek kaşığı gül suyunu da ekleyip ocaktan alıyoruz. Bu aşamada üç yüz gram güllaç kullanacağız. İlk olarak sütümüzü bir kontrol edelim. Yoğurt mayalarken yaptığımız gibi serçe parmağımızla. Parmağımız yanmıyorsa sütümüz tam kıvamındadır arkadaşlar. Evet, şöyle iki tepsi kullanacağım. Büyük olan tepsiye birkaç kepçe süt ekleyeceğim. Kare tepsi olduğu için ben bu şekilde hazırlayacağım. İsterseniz oval tepsilerde, yuvarlak tepsilerde yani hazırlayabilirsiniz. Onlar daha basit olacaktır. Evet, şöyle yine süt üzerine ekliyorum. Kırılsın, yırtılsın hiç önemli değil arkadaşlar. Zaten yerleştireceğiz elimizle. Hiç sıkıntı değil. Evet, ilk olarak ilk yaprağını yerleştirelim. Aralarına yine bol bol süt ekleyelim arkadaşlar. Ee, bu sayede de güllaçlarımız çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Tepsinizin şekline göre yerleştirin. Hala bana abone değilseniz bu videodan sonra abone olarak destek verebilirsiniz. Videolarımı sosyal ağınızdan paylaşarak bana yine destek verebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla da desteklerseniz beni çok mutlu edersiniz. Evet, ikişer katını hiç açmadan bu şekilde yerleştiriyorum tepsime. Üzerlerine süt ekleyip aynı işlemi altı yaprağın bitene kadar tamamlıyorum. Evet, altı yapraktan sonra iri kıyılmış ceviz ekliyorum. İstediğiniz kuru yemişleri ekleyebilirsiniz. Sade de bırakabilirsiniz arkadaşlar. Yine damak zevkinize göre.
Tabanını oluşturduk. Cevizimizi koyduk. Şimdi üst katını hazırlıyoruz. Yani altı yaprak güllacımız kaldı. Bunu da üst katını oluşturacağız. Yine aynı şekilde sütümüzü üzerine döküyoruz. İki kat edip tepsimizin şeklini veriyoruz. Evet, tepsimizde her tarafı eşit olması için boşluk olan yerlere de yine güllaçlarımızdan yerleştiriyoruz. Evet, elimizle bastıralım, o şeklini alacaktır. Yine süt ekliyorum. Her yaprağa süt ekliyorum arkadaşlar. Son yaprağımızı da koyduktan sonra kalan sütümüzün tamamını üzerine ekliyoruz. Dinlendikçe sütünü çekip güllacımız çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Kalan sütün tamamını güllaça verdikten sonra en az iki saat dinlenmeye alalım. Evet, dinlendirmiş olduğum güllacım sunum için hazır arkadaşlar. Şöyle üzerlerinde birazcık renk katması için çilekle süsledim. Gerçekten çok pratik, kolay bu güllaç tarifini, e, yapıp denerseniz, benimle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gerçekten çok güzel görünüyor. Evet, şöyle hemen bir dilim de çıkartıp sizlerle vedalaşmak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.